İsveç'ten gelen Emrullah Gülüşken'le ilgili ve sizin hakkınızda Emrullah Gülüşken'in sizin hemşeriniz olduğu yönünde bir iddia bu. Doğruyu yansıtıyor mu bu iddia? Bir de kendisinin sağlık durumunu ve hangi hastanede tedavi olduğunu merak ederiz. Teşekkür ederim.
Benim hiçbir akrabalık bağım yok. Hiç tanımıyorum. Aracı olanlardan da hiçbir akrabam veya tanışık olduğum biri olmadı. Sosyal medyadan biliyorsunuz bu bilgilendirme yapıldı. Devamında bana bu bilgi ulaştı. Sayın Büyükelçimizle de İsveç görüşerek bu hastanın Türkiye'ye getirilmesi gerekiyor mu diye de konuştum. Kendileri bu hastanın özellikle Türkiye'de tedavi edilmesinin gerekli ve uygun olduğunu ifade ettiler ve devamında Türkiye'ye getirilmiş oldu.
Memleketinizle ilgili iddialar ortaya atıldı. Konya Kululu olduğunu söylendi.
Yani Konya Kulu'yla ya da Sağlık Bakanımızla hiçbir şekilde bir akrabalığımız yok. Batman Gercüş'e kayıtlı Kayapınar köyünde yaşıyorduk buraya gelmeden önce. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. CHP Milletvekili Sayın Engin Özkoç'un Twitter'da paylaştığı işte tiyatro, şov tweetlerinin üzerine linç kampanyası başlatılmış. Sırf eleştirmek, hükümeti karalamak için insanları kamuoyunun önüne atıyorlar. Bu çok kötü bir durum. Bunlara maruz kaldığımız için gerçekten çok üzgünüz. Hiç Allah korkusu yok bu insanların. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum.